Selamun aleyküm arkadaşlar. New Holland 50C traktörümüzün arka vites şanzıman yağını değiştireceğiz. Bu traktör 2001 model. Gördüğünüz traktör. Fabrikadan çıktığı yağıyla duruyor daha hala arka tarafı. Bu şanzımandır, vites kutusudur, diferansiyeller hepsi o bölümün. Komple bölüm. Şu görmüş olduğunuz vites, burada normalde vites körükleri olması lazım. Vites körüğü olmadığı için buralardan her yıkamada su aldığı için yağı tamamen su karışımı ve yağ karışımı olduğu için bembeyaz durumda. Vitesler zor geçiyor. Fren, disk fren olduğu için sürekli cazır diyor. Arka kolları ise kaldırması çok güç zor, çok zor. Bu nedenden dolayı komple yağını boşaltıp sıfır yağ, yeni yağla değişimini yapacağız. Aynı zamanda filtresi de değişecek. Yeni yağlarımız bunlar. Transmisyon 422. Toplamında 25 litre yağ koyacağım. Hem şanzıman, hem difransiyel, hem vites kutusu için 25 litre. Traktörümüz sıcak durumda. Kuyruk mili çalıştı tamamıyla. Yani şu anda komple difransiyel, vites kutusu, şanzıman ısınmış durumda. Bu şekilde ısınan yağ incelir ve içindeki tortu, su kalıntısı bırakmadan tamamen yağın tertemizce boşalmasını sağlar. Şimdi tapaları açalım, yağımızı boşaltalım. Öncelikle vites kutumuzun olduğu yerdeki vidayı söküyoruz. 2 adet vidası var. Bir burada, bir de tam arka tarafta. Çoğunluk yağ burada. Arka yağımızın litresi 60 TL aldım. Arkaya hidrolik filtresini 250 TL aldım. Bakın, gördüğünüz gibi yağı. Yağ değil, tamamen suyla karışmış. Tamamen yani özelliğini yitirmiş. Bildiğiniz tahin olmuş yani. Özellik diye bir şey kalmamış yağda. 422 transmisyon yağın litresini 60 TL aldım. Tekrar söyleyeyim. Hidrolik filtreyi, arka hidrolik filtreyi 250 liraya aldım.
Bir önceki videomda motor yağını değiştirmiştim. Motor yağı filtresini 200 liraya aldım. Motor yağın litresini de yine 60 liraya aldım. Bulunduğum bölgede fiyatlar bu şekilde. Kullandığımız yağlar Petrol Ofisi. Arka yağa Türkiye Petrollerinin yağını kullanıyorum. Filtreler New Holland marka. Şimdi şanzıman bölümü olduğu yerdeki difransiyel ve şanzıman tapasını söküyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen pislik içinde ve ayrıyeten yağ tapasındaki bulunan tortu birikme yerindeki balata tozları, dişli parçaları ve çoğunluk balata parçası. Disk fren olduğu için içinde birikmiş. Şuraya bir dökelim şöyle. Bakın. Ayrıyeten pas belirtileri su olduğu için su da var. Yani sadece motor yağını değiştirmek olmuyor. Arka yağ değişimi de bu şekilde çok önemli. Traktörün vites geçişlerini kolaylaştırır. Fren tutmasını kolaylaştırır. Frenlerde ötme, cızırtı varsa bunlar yağ değişimi olunca gider. Yani bir daha ötme veya cızırtı sesi olmaz. Kollar kaldırırken yavaş kaldırıyorsa ve güçsüz kaldırıyorsa bu yağ değişimi onların hızlanmasını ve güçlü kaldırmasını sağlar. Kollar kalkarken tekrar yine cızırtama oluyorsa filtre değişimi ve yağ değişimi bunların tamamen önlenmesini sağlar. Ayrıca yeni yağ motorun performansına da etkisi olur. Ya bundan haberiniz olsun. Bazı arkadaşlar diyor hani şanzıman yağı değişmez. Öyle bir şey yok. Şanzıman yağı değişir. Bu şekilde su almışsa ve fabrikadan çıktığı gibi duruyorsa şanzıman yağı değişir.
Şimdi traktörümüzü çalıştıralım. Kuyruk milini çalıştıralım. İçindeki birikmiş yağları da tekrar çıkmasını sağlayalım. Alt tarafı çek, çalıştırınca o zaten gösterir kendini. Şu anda çalışıyor. Bakın çıkan yağa bakın. Kuyruk mil çalışınca pompadaki yağı da boşaldı tamamen. İçinde hiç yağ kalmaz. Aynı zamanda arka tarafa gel. Aynı zamanda kollarında, bu askı kollarında inik olması lazım. İçinde hiç yağ kalmaması için. Daha hala yağ duruyor. Bu şekilde içinde hiç yağ kalmaz. Yağımız tamamen süzülsün. Sonra takılar takıp yağ doldurma işlemine geçeriz. Hidrolik filtremiz şimdi yağ süzülene kadar bunda değişimini yapalım. Bakın tamamen kilitlenmiş durumda. Görüyorsunuz. Şimdi içindeki yağı da dökelim. Çıkan pisliği belki görebilirsiniz bu şekilde. Biraz yakınlaştır. Filtre olsun, yağ olsun tamamıyla özelliğini yitirmiş. Traktör bu durumda çalışması yani gerçekten performansında öyle etkileyen bir şey yoktu. Traktörün sağlamlığı, dayanıklılığı olduğu sürece bunlara fazla belirtmemiş. Yani New Holland bu yönden yana biraz daha iyi. Şimdi bu yağı filtreyi değiştirince performansı gözle görülür bir performans bekliyorum yani traktörü. Tekrar bir daha çalıştıralım.
İçinde hiç yağ kalmasın. Yeni filtremiz hidrolik filtresi. Türk Traktör New Holland. Markası bu. İçi bu şekilde. Her filtreyi takarken yaptığımız gibi yine bunu da contasını yağlıyoruz. Burayı sıyırıp yağ kaçırmasın diye. Az bir miktar yağ ile şu şekilde yağlamamız yeterlidir. Sıkma işlemini elimle yapıyorum. Sıkarken anahtar fazla kullanmıyorum. Anahtar çünkü şuraları büküyor, eziyor, filtre özelliğini yitiriyor. Zaten fazla sıkmaya da gerek yok. Elle sıktık mı yeterli bu. Tamamdır. Şimdi söktüğümüz tapaları takalım. Yağını ekleyelim. İlk söktüğümüz tapa bu. İkinci söktüğümüz tapa bu. Tapanın sarı pulu contası orada, o kısımda. Aynen orada duruyor. Şimdi bunu da takalım yerine. Yine aynı şekilde güzelce sıkalım.
Yağımızı şu kısımdan, şurada kısımdaki civatayı söküp buradan ekliyoruz. Kontrolünü de buradan yapıyoruz. Şimdi vidamızı sökelim. Yağımızı eklemeye başlayalım. 22 anahtar tutuyor her vidayı. Motor yağ karter tapasında 22 tutuyor. Yani aklınızda bulunsun fiyat traktörler için. Buraya hunumuzu koyuyoruz. Buradaki yağ çubuğunu çekiyoruz. Çünkü yağ doldukça oradan hava atması lazım. Yoksa buradan atar. Üstüne sıçrar. Yağımızı bu şekilde ekliyoruz. Boşaltırken iki tane tapadan söktük ama doldururken tek taraftan doldurmamız yeterli. Her tarafa dağılıyor. Bütün vites kutusudur, şanzımandır, diferansiyeldir, yağ pompasıdır, hidrolik filtredir. Her tarafa doluyor.
Şimdi yağı bu şekilde dolduralım. Tekrar videoya devam ederiz. Yağ seviyemizi kontrol ediyoruz. Son 2 litre var. Yağ seviyesi burada. Netleştiriyorum. Yağımız burada. Son 2 litreye de attım mı tamamdır. Bir eksik olursa yine bir 2 litre daha atarız. Ve bu tam gelir. 1,5 teneke yağ çıktı. 1,5 teneke yağ döktük. Toplamında 25 litre. Yağımızı tekrar kontrol edelim. 1 litre falan bir eksiği var sadece. Onu da şimdi ekleyelim. Son yağımızı da ekliyoruz. Eksik olan yağı. Eksik olmasın, fazla olsun. Tekrar kontrol edelim. Yağ burada. Fazla bile yani. Traktörümüzün arka yağ değişim videosu da bu şekilde. Şimdi bir de deneyelim. Kapımızı kapatalım. Çalıştırıp bir deneyelim. Yağımız daha dolmadı. Pompaya. Dolunca kaldırmaya başlar.
Biraz çalışması lazım. Filtre ve pompa yağı dolması için. Şimdi tekrar deneyelim. Gayet güzel. Hızlı kaldırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler.